Merhaba arkadaşlar. Evet, biraz bekliyorum. O arada kartlarımı karıştırıyorum. Hangi kartları açacağımızı, yalnız kartların hepsini almamışım. Ama da hemen şöyle de burada şunları alalım. Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hepiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu akşam e, terazi dolunayı için buradayız. Bakalım terazi dolunayının e, aklınızdaki kişinin üzerinde etkileri nelerdir? Çünkü hani terazi dolunayı birazcık da hani böyle sabırları zorlayan ya da sabırları sınayan bir e, zaman dilimi içine sokacağı için bizleri, bakalım aklınızdaki kişi nasıl etkilenecek? Siz nasıl etkileneceğiz? Size de bakarız. Aklınızdaki kişiye niyet edelim önce. Önce onlara bakalım. Ondan sonra aklın, e, siz, sizin için de küçük bir açılım yaparız. Bakalım bu terazi dolunayı sizleri nasıl etkileyecek? Dediğim gibi birazcık işte terazi dolunayı ya bu malum. Birazcık sabırları e, zorlayabilir. Yani birazcık daha hani böyle bu aklınızdaki kişilere karşı hani birazcık daha gergin olabilirsiniz. Belki onunla hani ex partnerinizse işte niye adım atmıyor gibi böyle daha bir gergin bir havaya girebilirsiniz. Belki ha, bu zaman diliminde aslında önemli olan sizlerin e, fevri hareket etmemesi, fevri kararlar vermemeniz, ani hareketler, ani kararlardan mutlaka ve mutlaka e, uzak durmanız gerekecek. Bakalım aklınızdaki kişide neler olacak, değil mi? Ben şimdi herkes gelene kadar bir yandan evet kartlarımı başlıyorum hazırlamaya. Önce e, ay kartlarımızla, madem ki bir dolunay, değil mi? O zaman ay kartlarını da kullanalım. Ay kartlarımızla sadece bir gündem belirleyelim bakalım. Gündeminde ne olacak? Size, size de bir tane alalım, ona da bir tane alalım. Ben o arada kartlarımı açıldı bir tanesi. Bu aklınızdaki kişinin olsun gündemi. <clears throat> Pardon, şöyle koyalım. Evet. Şimdi hangi kartları kullanacaktım? Hı. Bugün değişik bir açılım yapalım. Size de e, sürpriz olsun istiyorum. Hı. Ay, açık mı koysam? Şunu şöyle şu kenara alalım. Onu şöyle görünsün. Yok ya, olmaz. Alalım yerine. <clears throat> Bugün farklı bir açılım yapacağız. Bir bakalım, şöyle açık koyuyorum arkadaşlar. Görünecek şekilde olsun istiyorum. Ah, düşüyor elimden kartlar. Kartlar elimde durmuyor. Hadi bakalım, terazi dolunayında niyet edelim. Aklınızdaki kişide durumlar nasıl olacak? Bu kadar yeterli ama sanırım şurayı şöyle mi yapsak? Şöyle görünüyor mu? Üç üç görünüyor. Yer bırakacağım. Şöyle. Şöyle. Hı. Şimdi nerede benim diğer kartlarım? Şimdi sürpriz. <laughs> Hop, uçtu. Bir sekiz. Ah, uçtu. Sekiz elimde durmuyor yalnız. Oradan oraya atıyor kendisini.
Aa, kartlar iki tane birden aldım bu sefer. Ne yapayım, alayım mı ya? İki tane birden düştü. Alayım hadi. Bunun altına iki tane olsun. Çünkü o karta niyet ederek düşürüyorum ya. İkinci kartı diğerine koymak gelmiyor içimden. Hangi kartın altına niyet ettiysem onu, onu oraya koymak istiyorum. O yüzden arkadaşlar. Hmm. Yine iki tane. Hadi olsun. Olsun bakalım. Yıldızın altına da bu. Hmm. Evet. Uçtu elimden yalnız. Şöyle yapalım. Oh. Uçtu yere. Şöyle. Şöyle. Ve başlasak mı o zaman? Hadi başlayalım bakalım. Şimdi şu bir tanesi sizin kartınız. Şimdi ilk önce onun gündemini belirleyici bir kart düşürdük değil mi? E, dolunayın etkilerine bakacağımız için önce e, dolunayın e, ay kartlarından seçtik bir tane kart. Bir tane sizin için, bir tane de onun için aldık. Bir dakika şimdi. Ay sizinkini de açtım ben, açmasa mıydım? Şu dursun. <clears throat> Siz onun sizinkini sonra görün. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu sizin kartınız. Ay pardon, aklınızdaki kişinin kartı. Fear. Fear korkularından bahsediyor arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişinin gündemini belirleyici kart dediğimizde fear, korkuları, korkularım dedi. Yani arkadaşlar bu kişinin e, şu an onu engelleyen korkularından bahsediyor. E, fear artık hani cesur olmasının zamanının geldiğini de söyler. Çünkü e, korkularının onu e, daha da dibe sürükleyeceğini söylüyor bu kart. Yani korku bir engelleyicidir arkadaşlar ve şu an onu engelleyen bir korkudan bahsediyor. Korkularından bahsediyor. Bunu düzeltmenin tek yolu e, kendinize yaptığınız e, her şeye güvenmektir ve ilerlemektir der bu kart. Bakalım bu kişi e, bunun bilincine varacak mı? Dediğimiz gibi aklınızdaki kişinin gündemini belirleyici kartında e, korkuları geldi. Ve devam edelim. Şimdi Kılıç altılısı ve kupa beşlisi. Arkasından kupa sekizlisi, maça dokuzlusu, tılsım onlusu, maça sekizlisi. Şimdi e, kupa beşlisi arkadaşlar bize bakın. E, burada yine hayatındaki korkulardan bahseder. Şu kartta da arkadaşlar bakın. Bunda da aklınızdaki kişinin e, korkularından bahseder. Korkularını verir, umutları ve beklentileri anlatır. Yani bu kişi e, sıkıntılardan, korkularından kurtulmak için e, bir yolculuk planlıyor olabilir arkadaşlar. Ya da bir yolculuk yapmış da olabilir. Ya da e, bu kişinin sizinle ilgili bir takım korkuları da olabilir diyor. Bu yolla ilgili de olabilir arkadaşlar, aranızda mesafe varsa. Ya da size adım atmakla ilgili bir takım korkuları olabilir. Yani geçici bir takım engellerden bahsediyor burada. Etrafındaki kişilerin negatif enerjilerinden, e, hastalıklı isteklerinden bahsediyor. E, aynı zamanda kıskançlığı da anlatır ve etrafında dolanan hasta ruhlu birisini e, anlatır ve bu kişi arkadaşlar, yani bu kişiyi bir tehlike olarak görüyor olabilir ve ondan kaçmak istiyor. Yani bu kişinin şu etrafında, nasıl anlatayım bunu size? Yani e, şu an gündeminde, hayatında, et yanında e, tehlike olarak gördüğü birisi ve ondan da kaçmak istiyor, uzaklaşmak istiyor. Çünkü diyor sıkıntıları diyor yaratan kişi o ve bunun kanaatine vardığını görüyoruz burada. Ve burada tabii ki ondan hızlıca uzaklaştığını görüyoruz ve aynı zamanda arkadaşlar hayata bakış açısını e, değiştir, değiştirdiğini ya da değiştireceğini söylüyor. Şimdi buraya gelen karta bakıyorum. Maça dokuzlusu ki maça dokuzlusu en zorlu kartlardan bir tanesidir arkadaşlar. Ee, yaklaşmakta olan bir takım işte sıkıntılardan bahseder bize. Bir tehlikenin yaklaşmakta olduğunu, e, bir tehlikenin işte yaklaşmakta olduğunu söylerken e, aynı zamanda ihanet, işte haksızlığa uğramak, hırsızlık da olabilir ya da işte bir kaza geçirilecektir der ya da bir hastalığı da anlatabilir. Yani sıkıntılı bir karttır maça dokuzlusu. Ee, ve bu kişinin hayal kırıklıklarını olduğu, hayal kırıklıkları olduğunu, e, hayatındaki önemli noktayı belirlemesi gerektiği bir noktada olduğunu görüyoruz burada.
E, ulaştığı hedef her neyse arkadaşlar, yani bu kişinin bir hedefe ulaştığını belki burada ex partneriniz için e, konuşuyor da olabiliriz. E, sizden hani gittikten sonra bir hedef belirleyerek gittiğini ama bu hedefe ulaştıktan sonra da artık bu hedefin hiçbir öneminin kalmadığını söylüyor burada. Çünkü burada şimdi bu kişinin bir duruma arkasına dönmüş, arkasını dönmüş olduğunu görüyoruz. Eğer arkadaşlar bu kişinin bir ilişkisi varsa artık yok. <laughs> Ya da e, tamamen tüm bağlarını koparmak üzere, yani öyle diyelim. Anlatabiliyor muyum? Yani bir ilişkisi varsa yani artık yok. <laughs> Ya da tüm bağlarını koparmak üzere yani. Şimdi ve burada diyor ki bu kişi, duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz beni? Arkadaşlar geliyor mu sesim? Lütfen bir şey söyleyin. Heh, tamam. Ve dediğimiz gibi kusura bakmayın arkadaşlar, telefonum çaldı. Yani böyle zamansız zamanlarda çok e, benim telefonum <laughs> maalesef çalıyor. <laughs> Ve burada o kadar güzel iki kart geldi ki dediğim gibi ikisi de kupa ikilisi, e, barışmayı veriyor arkadaşlar. Ve bu kişiyle birlikteyseniz ve sorunlarınız varsa artık bu sorunların biteceğini, e, yerini huzura bırakacağını, çünkü karşılıklı olarak birbirinize çekildiğinizi e, ve ilahi güç tarafından bu ilişkinin onaylandığını ve bundan sonra güven ve sadakate dayalı bir ilişki yaşanacağının müjdesini veriyor arkadaşlar. Yani güven ve sadakate dayalı bir ilişkiden bahsediyor bize. Şimdi size bakalım mı? Ay çok güzel geldi. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Aklınızdaki kişi bu durumda. Şimdi bunları böyle biraz çekelim. Tamam mı? Hemen size de kısaca bir bakım yapalım. Bakalım sizinle ilgili neler olacak dediğimizde önce sizin hani gündeminizi belirleyen nedir bu terazi dolunayında? Sizle ilgili durum nedir dediğimizde otuz altı numarayla Patience geldi. Patience, sabır demek arkadaşlar. Zaten terazi dolunayının özünde de sabretmek yok mu? Ay şaşırdım birden. Şu an dondum kaldım. Evet, patience sabır demek.
Ve ben, e, yayını açtığımda size ne dedim? Hani sabretmeniz gerekebilir. Çünkü bu dolunayın etkilerinden dolayı hani ani hareket etmeyin, ani kararlar vermedim. Ay vermeyin. Ay dilim dolanıyor. Evet, patience, sabır diyor. Ne diyor biliyor musunuz? Sabret diyor, sabredin. Ee, yani sadece varış noktasının değil, yolculuğun tadını çıkarın der bu. Yani direkt sonuca odaklanmayın. Acele etmeyin. Sabrın gayesi nedir? Beklenmedik olaylar, işte içine düştüğünüz güçlükler karşısında tedirgin olmayın. Paniğe kapılmayın. Tekamül gösterin. Yani ve bu kartın anlamı nedir? Der ki size dikka-, dikkat edin. Bir şeyler oluyor, sadece siz görmüyorsunuz. Sadece sabredin. Çünkü bunun dışında gerçekleşen bir takım durumlar var. Sadece siz görmüyorsunuz diyor. Yani bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Sadece henüz görmüyorsunuz diyor. Ama göreceksiniz. Bir dakika, hemen hemen şimdi buna bir şey bakacağım. Hemen kısaca size de bir, bir iki kart düşürelim. Hemen açık koyacağım. Uğraşmayalım kapatıp açmaya. Hemen şöyle bir bakalım kısaca. Ters geldi, ters gelsin hadi. Ay çok güzel bir kart geldi. Şöyle. Onun üstüne kart çekilmez ama çekeceğim. Çekeceğim vallahi. O da ters, ters oldu. Yeter, sığmıyor. Hemen hızlı bir şekilde. Oh, uçtu. Uçtu mu? Şöyle. Oh. Yerlere uçuyor kartlar. Siz artık ne söyleyecekseniz, yani size ne söylenecekse kartlar yerlere <laughs> uçuyor. K harfi arkadaşlar, K harfi. K harfi. İlk, ilk sizin kartlarınızda ilk görünen K harfi. Şimdi bakın.
Şimdi size patience'la başladık. Sabır dedik. Evet, burada yeşil mısır ayını veriyor bize zaten. Şimdi ne gelmiş? Elmas ve maça ikilisi. Bakın, elmas ve maça ikilisi. Şimdi maç, maça ikilisi bize çok enteresan bir karttır maça ikilisi arkadaşlar. Dışarıdaki bir bayanın yatağını ifade edebilir. Bakın. Ee, eğer arada üçüncü kişi için bir gidiş varsa der, bunun sadece bu amaçla olduğunu söyler. Ama aynı zamanda arkadaşlar, e, bu kadının, bu maça ikilisi arkadaşlar, bu kadının aklınızdaki e, kişiye bakış açısını yanındaki kartla birlikte anlatır. Bakın. Şimdi burada diyor ki aklınızdaki kişi için düşüncelerini anlatır yani. Ve burada bu üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye biraz da maddi gözle bakı- bakıyor olabileceğini söylüyor. Eğer bir partner yoksa aklınızdaki kişinin hayatında, bu kişi bir arkadaş ya da ailesi de olabilir. Ama yine de arkadaşlar aklınızdaki kişi ihanet, aldatma söz konusu olacaktır der. Yani aklınızdaki kişi için bir ihanet ve bir ya da bir aldatma, artık her durum onunla ilgili nasılsa böyle bir durumla karşılaşacağını söylüyor. Bakın siz, bu sizin açılımınız. Yıldızlar ve e, neydi? Sinek papazı. Şimdi burada e, ateş elementinin etkisi altında olan bir adamdan bahseder. Burada diyor ki ateş elementinin etkisi altında olan esmer ya da kumral bir erkeğin sizinle iletişime geçeceğini söylüyor. Bu sizin açılımınız. Burada e, hani ille ateş elementinden bir burcunun olması şart değil arkadaşlar. Demek ki bu terazi e, dolunayında ay, tele, ah konuşamıyorum. <laughs> Yani bu etkilerle belki de o ateş elementinin e, etkilerine girecek olabilir bu kişi. Burada diyor ki ateş elementinin etkisi altında olan esmer ya da kumral bir erkeğin sizinle iletişime geçeceğini, çünkü sizinle konuşmak diyor ona iyi gelecek. Bu durumda mutlu olacak ve onu kazanma yolunda büyük adım atacaksınız. Yani yıldızlaşacaksınız. Siz yıldızlaşacaksınız. Siz yıldız, yıldızlaşacaksınız arkadaşlar. Burada bunu söylüyor. Ve bakın burada da ters geldi tilki ve e, karo dokuzlusu. Şimdi burada diyor ki bu kişinin aklında hala, kafasında hala şüpheler var. Ama bu kişi sinsi ve hilekar olduğunu, bu nedenle de dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Yani bu kişiyle aranızda bir anlaşmaya varacaksınız. Bu kişi size geldiğinde hala huzursuz bir tutum içerisinde olabilir diyor. Aynı zamanda yer değişikliği olabileceğini de söylüyor arkadaşlar.
<coughs> Oo. Yani şey fena anlatıyor. En güzeli şurası. Ve burada alyans ve e, kupa sekizlisi. Şimdi kupa sekizlisi bize arkadaşlar beklenmedik bir zamanda sevdiğin kişiyle sürpriz bir şekilde diyor küsseniz barışacaksınız. Bu bir kere barışmayı veriyor. Hatta belki nişanlanacaksınız, evleneceksiniz diyor. Önünüzde mutlu bir hayat sizi bekliyor ve bir kutlama yapılacağını söylüyor. Bakın. Yani ikisi de. Peki burada ne söylüyor? Ulmiya ters gelmiş. Urmiya ters gelmiş arkadaşlar. Ve sinek altılısı. Şimdi diyor ki sinek altılısı arkadaşlar beni dinleyen sizin karakterinizi ya da durumunuzu anlatırken e, yanına gelen kart da bakın Urmiya ters gelmiş. Şimdi aynı zamanda uzun bir yoldan bahsediyor. Ve bu yolda şanssız ve zorlu engellerden geçtiğinizi, endişelerinizin devam ettiğini e, ve hatta işte bazen yanlış kişiyi sevdiğinizi düşün, yani sevdiğiniz düşüncesine kapıldığınızı ama diyor ki her ne olursa olsun ona olan hani o büyük tutkunuzdan bahsediyor. Bu tutku sebebiyle ondan vazgeçemeyeceğinizi söylüyor. Diyor ki vazgeçeme, yani vazgeçemiyorsun, vazgeçemeyeceksin diyor. Ama burada asıl belirleyici kartımız buydu bence. Evet, aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. Hemen bir eril dişil kartı da seçip e, açılımımızı bitirelim arkadaşlar. İlk bu geldi elime, sizden ona gelsin, değil mi? Hadi bir tane sizden. Aa, Lilith geldi. Aa, Lilith, ben soyun, e, soyumdan taşıdığım dişil yaraları şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve verir. Üç numarayla siz söylediniz. Ve, ve, ve bakalım ondan ne gelecek dediğimizde seni asla bırakmayacağım dedi. Ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkarmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum diyor ve otuz numarayla size sesleniyor. Bakın kalbindesiniz yani. Çok güzel. <laughs> Ve üç, ikisinde de üç yalnız sıfır zaten etkisiz eleman, yani etkisiz bir sayıdır. <laughs> Bakar mısınız? İkisinde de üç. üç, üç yani.
Çok güzel. Yani sıfır zaten etkisizdir arkadaşlar. Öyle diyelim. Gerçi sol tarafına gelirse etkisizdir. Sağ tarafına gelirse <laughs> katlanır ama yine de öyle diyelim. Evet, aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyerek bir açılımımızın daha sonuna geldik. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım bu dolunayda her şey, her şey, ne dilediğiniz her neyse sizinle olur. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.